Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Başak Burçlarına tarot açılımı yapacağız. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Ben şimdi sizlerin önümüzdeki günlerde ne yaşayacağınızla alakalı ve kartların size nasıl mesajlar vereceğiyle alakalı niyetlenerek başlıyorum. Sizden istediğim şey de arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra niyetinizde bulunmanız. Şöyle destelerimi ayırıyorum. Öncelikle arkadaşlar maddi falla başlayalım istiyorum. O yüzden önce siyah destemizle başlayacağız. Maddi konularda, alım satım yaptığınız şeylerde, yapacağınız yatırımlarda, kariyer hayatınıza, eğitim hayatınıza ya da istediğiniz herhangi bir şey, evi yenilemek için olabilir, farklı bir şehire taşınmak için olabilir, bir yolculuk için olabilir. Niyette bulunmanızı istiyorum. Tamamen size kalmış bir şey. Ben kartların verdiği mesajları söyleyeceğim size zaten. Gerçi şöyle karışık seçelim ya. Direkt şey yapmayalım. Bir kez daha karıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk kartımızın verdiği mesajla başlayalım. İlk kartımızın söylediği şey niyetlendiğiniz şeyle alakalı yakın zamanda elde edeceğiniz güzel bir kısmetten bahsediyor. Hatta siz bu videoyu izlerken o kısmeti elde etmiş bile olabilirsiniz çoktan arkadaşlar. Bu kısmetin sizi gerçekten mutlu edeceğini, size neşe saçacağını, neşe getireceğini, maddi olarak rahatlayacağınızı, eğitim açısından önünüzde güzel bir kapı açılacağını söylüyor kartımız. Diğer bir kartımıza baktığımızda Kılıç Kralı kartımız çıktı gördüğünüz gibi. Bu yine elde ettiğiniz başarıyı güzel bir şekilde kullanacağınızı söylüyor ama gelecekle alakalı ufak tefek problemleriniz var. Bu problemlerle hani nasıl ilerleyeceğiniz konusunda birazcık tereddüt ediyorsunuz. Birazcık geleceğe dönük korkularınız bugünkü hareketlerinizde kısıtlıyor olabilir. O yüzden yapmanız gereken şeylerden bir tanesi çok ileriye dönük düşünmemek. Belki mesela bir ay sonranızı planlayabilirsiniz ama bir yıl sonrasını biliyoruz ki ne olacağı hiç belli olmaz. O yüzden biraz daha kısa vadeli planlar yapmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Zaten iki kartın söylediği şey de hani maddi olarak, kariyer olarak ve eğitim olarak güzel bir noktada olduğunuz, sadece birazcık geleceği görememekten korktuğunuzdan bahsediyor. Şeytan kartımızın çıkmasıyla birlikte de yine bazen arada hani üstünüze sinen bir karamsarlık var, bir mutsuzluk oluyor durduk yere bir şey olmasa bile. Bu sıralar hani böyle sürekli bir şey olacak korkusu var. Ondan kaynaklı birazcık kendinizi tedirgin hissediyor olabilirsiniz. Ama Tılsım altılısı kartımızın çıkması ve ardından değnek altılısı kartımızın çıkmış olması önümüzdeki günlerde yaşayacağınız güzel şeylerden bahsediyor zaten. Bunlar özellikle maddi olarak yüksek bir kazanç elde edeceğinizi, kariyer eğitim anlamında yüksek bir pozisyona sahip olacağınızı gösteriyor. Yolculuk vesaire düşünüyorsanız, yeni bir şey satın almak düşünüyorsanız, araba satın almayı düşünüyorsanız yine önünüzün gerçekten açık olduğu bir dönemde olduğunuzu gösteriyor. Beklediğiniz bir şehir dışı olabilir, ülke dışı olabilir ya da herhangi bir yolculuk, bir misafirlik olabilir. Bunun da güzel sonuçlanacağıyla alakalı kartlar bilgi veriyor. Sadece zaman zaman sebepsiz üstünüze sinen bir karamsarlık oluyor. Onu aştığınız takdirde gerçekten niyetinizle alakalı önünüzde hiçbir engel yok arkadaşlar. Gayet maddi olarak, para olarak, kariyer, eğitim olarak ve niyetiniz doğrultusunda önünüzün açık olduğu bir döneme doğru giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilişkisi olmayanlara bakacağım önce, sonra ilişkisi olanlara ve ardından evli olanlara bakacağım. Şöyle tekrardan karıştırıyorum destemi. İlişkisi olmayanların şu anki durumuna bir bakalım. Şu anki durumunuzda arkadaşlar aslında ilişkinizin olmamış olması sizi çok fazla rahatsız eden bir durum değil. Şu anki olduğunuz konumdan mutlu olduğunuzu, gayet iyi olduğunuzu görüyorum ama hani aklınızda ufak tefek şeyler oluyor. Hani acaba olsa mı, acaba olsa nasıl olur gibisinden. Ama eylem olarak, niyet olarak tam anlamıyla bir ilişkiye ya hazır değilsiniz ya da istemiyorsunuz. Öyle bir durum söz konusu. Önümüzdeki günler doğrultusunda bakalım. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar tanışacağınız bir kısmet. Bu arada şey diyebilirsiniz. Benim şu an hoşlandığım birisi var diyebilirsiniz. Ona da şimdi değineceğim. Şu an kimseyi düşünmeyenler için söylüyorum. Yakın zamanda bir kısmetle tanışacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Bu kısmetle de önünüzün açık olacağını söyleyebilirim. O şekilde düşünüyorum. Yeni gelecek, yeni tanışacağınız bu kısmetle bakalım nasıl ilerleyeceksiniz. Bu kişiyle arkadaşlar yeni bir yola çıkabilirsiniz. Tanımak için çaba göstereceğinizi görüyorum ama ne olursa olsun aceleci olmayın. Yani aceleci olmayından kastım karşı tarafa karşı çok fazla işte tamam seni istiyorum gibisinden belli etme açısından değil de biraz daha hani yani en ufak yanlışında tamam seni istemiyorum gibi bir tutumdan bahsediyorum. Ona dikkat ettiğiniz takdirde önümüzdeki günlerde bir flörtleşme olacağı görünüyor. Şu an aklında birisi olanlar için aklınızda tuttuğunuz kişiyle alakalı bakalım. Aslında önünüzün açık olduğunu ve bir ilişkinizin olabileceğini gösteriyor arkadaşlar kartım. Bakalım o kişi size karşı nasıl düşünüyor? Size karşı arkadaşlar adım atmaktan birazcık korkuları olduğunu görüyorum. Birazcık düşünceli. Aslında istiyor ama size karşı nasıl yaklaşması gerektiğini tam olarak bilemediğini görüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde durumunuz nasıl devam edecek? Önümüzdeki günlerde aranıza soğukluk girebileceğini gösteriyor kartım arkadaşlar. Birazcık artık aranızdaki konuşmanın azalacağı ve birbirinizden yavaş yavaş uzaklaşacağınız bir döneme girebilirsiniz. Bu tamamen bir ayrılık değildir ama genel anlamda karşı tarafın özellikle ne yapacağını bilememesi sebebiyle ve bu yoldan emin olamaması, sizden emin olamaması sebebiyle arkadaşlar sizden gelecek tepkiden kaynaklı belki bilemiyorum.
O yüzden adımlarının yavaşlayacağını görüyorum. Önümüzdeki haftalarda bir iletişimsizlik söz konusu olacak arkadaşlar. Evet, ilişkisi olanlara bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilişkisi olanlara bakalım, ilişkisi şu anda nasıl? Şu anda gayet güzel olduğunu görüyor arkadaşlar. Aldığınız kararların yerinde olduğunu, ilişkinin güzel bir hızla devam ettiğini söyleyebilirim. Kendinizden emin olduğunuzu da söyleyebilirim. Bakalım önümüzdeki günler için neler olacak? Beklediğiniz bir haber var arkadaşlar. Özellikle iki kartın da yan yana denk gelmesi. İlişkiyle alakalı ya karşı taraftan beklediğiniz bir adım var ya da ikinizi de ilgilendiren bir haber bekliyorsunuz. Bakalım bununla alakalı bir gelişme olacak mı? Olacak arkadaşlar. Yakında beklediğiniz haber ya da karşı taraftan beklentiniz her neyse o gelecek arkadaşlar. Hani size karşı daha sevecen olmasını istiyorsanız örneğin size karşı daha sevecen olacak ya da bir hediye beklentiniz varsa karşı tarafın hediye alacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Aranızdaki bağın, sevginin nasıl ilerleyeceği konusuna baktığımızda da birazcık arkadaşlar duygusal anlamda birbirinize karşı yeteri kadar ilgi göstermediğinizi görüyorum. Bu aşk anlamında, sevgi anlamında birazcık azalmaya ya da çok böyle stabil giderek sizi sıkabilir. O yüzden önümüzdeki günlerde biraz daha aranızdaki aşkı kuvvetlendirebilmek adına bir şeyler yapmanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Onunla alakalı bir şey söyleyebilirim. Yani yalnız kalmanız, birlikte vakit geçirmeniz sizin için çok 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 iyi olacaktır. Zaten ben söyledikten hemen sonra çıkan kartım Kupa Prensi de bunu doğruluyor arkadaşlar. Sadece birazcık yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Duygusal anlamda birbirinizi daha fazla mutlu edebilmek ve aranızdaki aşkın kuvvetlenmesi adına. Onun dışında arkadaşlar ilişkinizle alakalı herhangi kötü bir şey görünmüyor. Evliler için bakalım. Karıştırıyorum kartlarımı. Evet, evlilerin şu anki durumuna bakalım, ilişki durumlarına. Şu anda arkadaşlar bir kararsızlık söz konusu. Eşinize bir şeyi söyleyip söylememekten korkuyor olabilirsiniz ya da evliliğinizi de ilgilendiren yeni bir karar almak istiyor olabilirsiniz. Bununla alakalı birazcık korkularınız var. Biraz daha geleneksel yönden mi ilerlemelisiniz yoksa biraz daha yenilikçi mi olmalısınız? Kafanızın gerçekten karışık olduğu bir noktadasınız. Bir karar almaya çalışıyorsunuz. Bakalım bu karar nasıl ilerleyecek arkadaşlar. Bu kararı almaya çalışırken etrafınızdaki insanlardan biraz kendinizi soyutlayacağınızı ve biraz yalnız düşüneceğinizi görüyorum. Bunu çok fazla abartarak yapmamanızı tavsiye ederim size. Daha sonrasında iç sıkıntınız artabilir. O yüzden elinizden geldiği kadar daha sakin bir kafayla ve ne istediğinizi hani bilerek ilerlemeye çalışın. Sizin için çok daha iyi olacaktır. Tamamen etraftan soyutlayıp da kendinizi düşünmek bu olay hakkında sizi birazcık yorabilir. Aranızdaki aşkın, bağın, kuvvetin nasıl ilerleyeceğine bakalım.
Düşüncelisiniz arkadaşlar. Belki evliliğinizle alakalı kafanıza oturmayan bir şeyler var ya da hayatınızla yani yeni bir karar almak istiyorsunuz ama bu sizin eşinizle ilgilendiren ve belki evliliğinizle hani ailenizle ilgilendiren bir karar. Bu yüzden bu kararla ne yapmanız gerektiğini bilemediğinizi görüyorum ama önümüzdeki günlerde açıklayacaksınız arkadaşlar. Eşinizin çok fazla olumlu yanıt vermeyeceğini söyleyebilirim. Bir ayrılık, bir büyük kavga vesaire bir şey görünmüyor. Sadece almak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir karar var. Eşinizin buna olumlu bakmadığını görüyorum. Bu illa ruhsal anlamda bir şey değildir. Yani bir araba almak istiyorsunuzdur ama eşiniz mesela istemiyordur ya da bir yerden ev almak istiyorsunuzdur ama eşiniz o yerden değil başka bir yerden istiyordur. Demek istediğim şey böyle bir şey. Yaşadığınız bir anlaşmazlık var. Önümüzdeki günlerde konuşacaksınız ama yine de bir anlaşmaya henüz önümüzdeki günler için varabileceğinizi göstermiyor. Yani biraz daha bu şekilde düşünceli olarak geçecek önümüzdeki günler. Bu şekilde arkadaşlar, umarım size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.